Biz de hep birlikte bu çalışmalarımızı yapalım. 2011 seçiminin ardından da hemen yeni anayasayla ilgili adımı atalım. Yani şu anda çok açık net söylüyorum. 12 Eylül akşamı da söyledim. Meydanlarda da söyledim. Biz bir söylediğimizi bir daha geri vitese takıp tekrar etmeyiz. Tükürdüğümüzü de yalamayız. 10 düşünürüz, bir konuşuruz ve bunları her şeyini takvimine varıncaya kadar düşündük, konuştuk ve şimdi de çalışmalarımızı aynı şekilde devam ettiriyoruz. Artık yeni anayasayla ilgili verdiğimiz söz neyse biz o sözün arkasındayız. Kimse bize 2011 içinde yeni bir anayasayla ilgili yok komisyon kuralım, yok şu yok bu filan gibi bu tekliflerle gelmesin. Çünkü artık bizim 2011 seçimi öncesinde gündemimizde böyle bir çalışma yok. Şu anda tek çalışma 12 Eylül'de milletimizin verdiği talimat doğrultusunda uyum yasalarını bir an önce meclisten çıkarmaktır. Zaten bu araya, bu sürece ancak bu sığar. Diğerlerinin hepsi değerli arkadaşlar sadece milletimi aldatmaya, meşgul etmeye yönelik yaklaşım tarzlarıdır. Bunu böylece sizlere ifade etmiş olayım. Teşekkür ediyorum.